Biz onlardan değiliz bugün BADpoetry konserinde.
Yok.
Ya şöyle yapayım. Buradan gene jack mı diyeyim. Bunlar işte benim yaptığım müzik aletleri Zion Atölye'de. Bunun geçen gün videosunu koydum. Bu bir Springboard on üç. Ee, bu da e, analog synth, bir dub synth, gürültü üretici. Ondan sonra bunların hepsi bir e, switch vasıtasıyla benim pedal board'umun içerisinden giderek sisteme gidiyor. Kolamızı açıyoruz. Burası çok önemli. Şimdi büyük yudum alıyorsan iki. Güzel bir yudum alıyoruz. Ondan sonra daha önceden hazırlamış olduğumuz jack'imizi, efendime söyleyeyim, kolanın yapıştırıyoruz. Afiyet olsun. Bu benim A D D'nin bana yaptığı işte signature pedal. Ee, buradan bunları BADpoetry için topladım. Burada e, synth wah var. Gene bunlar da gürültü üreticileri sülalesinden. Mesela bu pitch e, shifter. Artı iki, eksi iki ve hepsini beraber sisteme gönderebiliyorum. Bu şekilde işte. Ayrıyetten de şöyle bir özelliği var. Ee, burada sevgili Semih Yıldız'ı etiketleyerek yapıyoruz bunu. Na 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 na!
Bu istasyon hattımızın bu istikametteki son istasyonudur. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Şimdi biraz gerçeği arayacağız. Tabii maalesef yaşanmışlıklar üzerinden. Elimizde olan tek şey bu. Fondip. Saksafon eşliğinde mastürbasyon, fotojenik olma ihtimali, hormonlu virüs silikonlu göğüslerini spot lambasına dayadı. Önce televizyonu yumrukladım. Televizyon süs. Likit fon, paçalı don, mutlu son, mutlulukta yüzde on indirim.
Mutluluğu tüketin. Maket bıçak ve fon kağıdı eşliğinde gramofon yapan kedi, fonem, para birimleri ve aramızdaki diğer astronomik birimler göründüğü gibi değil. Yarılan burun, kırılan kaş, patlayan dudak tamponu, vergi stopaj. Evet efendimcilik, hayır efendimcilik, papatya toplamak ya da korkmak göründüğü gibi değil. Gramofonda saksafon sesi, elektrokimya ya da elektrogitar, ikisi de değil. Dikiş bilmeyen terzi, otobur, kasap, yalın ayak, ayakkabı boyayıcısı, edimsellik, amel iş değil. Hiçbiri, hiçbiri değil. Göründüğü gibi değil, göründüğü gibi değil, göründüğü gibi değil. Götümde bir minare mevcut. Mevzuatlar kanunu yetiş. Daimlik, denetim ve kurulları, çocuk bilimi, dağ bilimi, devinimsel devrim, devşirme dil bilimler ve onların piç padişahları ve onların hiç peygamberleri, eş ses, eş anlam, eş değer, eş biçim, eş başkan, eş cinsel, eş eksenlilik, eş güdüm, eşit özgür, eşek başı, eşantiyon, geçimlilik değil. Göründüğü gibi değil. Göründüğü gibi değil. Yerinden fırlayan kalp, içine gömülen ağaç, kibir, kibrit, ısrar, tekbir ve itaat değil. Lütfen. Verimsizlik yarışmalarında gayrimümkün hacim. Taş, ağıt, makas, şargoz kolonisi, düzenfekte ameliyat değil. Baş muallimle muhallebiciye gitti kim? Aklı evvel. Baş imamla seks, benlik gitimi reislik, arılar ve kesicileri, anestezi azizleri, anonim üretimler benim, benimseniş, benzetim, betimleyiş değiller. Biçimlilik nasıl, biçimleniş neden? Sansar ya da simsar sizde lütfen beni yalnız bırakın. Göründüğü gibi değil. Zorunlu depremler ve onların sigortası. Cenaze töreninde toplu düğün merasimi, aç simit satıcısının holding hayalleri, kendi kalenize attığınız gol.
Oysa sizin içiniz kabarmış tamam. Üç vakte beş vuruşluk şiir yazacaksınız, anladım. Evet, normalde kasıntılı insan değilim. İşi alabilmek için böyle duruyorum. İşi alabiliyorsam eğer şu anda Mert hakkında bilmediğin gerçekleri sana açıklayabilirim. Mesela Mert'i günün yirmi dört saati telefonla arayabilirsin. Niye? Çünkü ne zaman uyanık olup ne zaman uyu-, uyuduğunu kestiremezsin. Yani akşamüstü dörtte de arayabilirsin. Sabah beşte de arayabilirsin. Bu nereden baksan bir dengesizlik belirtisi. Mesela benim uykum çok düzenlidir. Yani iki günde bir uyurum. Bir gece uyumam, bir gece uyurum. Ama öyle değil, dengesiz. Mesela bir yatıyor on dört saat.
yüz kilo alet taşıyorum. yüz. Atatürk Havalimanı'nda tarttık. Tam doksan sekiz nokta yedi mi? yüz kilo alet taşıyorum arkadaş. Saat dörtte buraya geldim. Aletleri kurdum. Sound check, man check. Ondan sonra Müslüm'ün yerine şiir okuyormuş gibi yapıp looper'ın üstüne onun sound check'ini de yaptım. Amfetamin, vibratör ve Allah yasal çarpanlarına ayrılan yoksul günahım. İyi böyle. Böyle olduğu için. Adam tabii geç geliyor. Neden? Çünkü yük taşıyor, anladın mı? Kendini taşıyor herif yani. İşi çok zor abi. Kılacaksın yani. Öyle değilsin.
Ee, dede gibi bir şey vardı otobüste.
Dede gibi bir şey mi?
Ee, buna yer vermiyorlar diye içerlenmiş tabii. Ee, yanındakine, yanındakine saydırıyor böyle. Ama sessiz sessiz de saydırıyor kimse duymasın diye böyle. Bir yandan da böyle yukarıdan yukarıdan bakıyor etrafında oturan gençlere falan. Şey diyor, bu diyor hep diyor Bu içinde diyor parazit var bunların diyor. Bunların içinde parazit olduğu için e, bir insanın içinde parazit varsa o insan asla iflah olmaz. Asla iflah olmaz. İnsanın kalbi temiz olması lazım. Vicdanı temiz olması lazım diye yardırıyordu. Tam hak verecektim. Sonra aklıma birden aklıma birden
Tam hak veriyordum, bir gülme geldi.